Herkese selamlar. Bugün parfüm dünyasının asi çocuğuyla karşınızdayım. O da Jean Paul Gaultier Le Male. Bu parfümün flakonuna ve kokusuna geçmeden önce hikayesinden biraz bahsetmem lazım. Ve ona girince de Jean Paul Gaultier'in kişiliği, hikayesi ve eylemlerini de anlatmam gerekiyor. O zaman bu videoya Jean Paul Gaultier'in hikayesiyle kısaca giriş yapalım. Kendisi bir tasarım veya parfüm okuluna gitmiyor öncelikle. Kendi kendine bu yönelimini keşfediyor ve yaptığı eskiz çizimleri bazı modacılara yolluyor. Ve daha sonrasında Pierre Cardin kendisini keşfediyor ve henüz Jean Paul Gaultier 18 veya 19 yaşındayken yanına asistan olarak alıyor. Bu şekilde Jean Paul Gaultier'in moda dünyasına giriş yaptığını söyleyebiliriz. Daha sonra kendi markasını kuruyor ve moda dünyasının asi çocuğu olarak ün salmaya başlıyor. Buna da bazı örnekler vermek gerekirse 70'li yıllarda yapılan defilelerde Jean Paul Gaultier siyahi modelleri, farklı ırklardan mankenleri ve hatta hamile kadınları bile bu defilelere çıkarıyor. Bunun birkaç sebebi var. Onlardan biri de sanatçı ruhu. Çünkü bir sanatçı olmak için çoğunlukla hiperrealist olmak gerekiyor. Gerçekleri bütünsel olarak görebilmek ve onları da ortaya koymaktan çekinmemek gerekiyor. Bu yaptığı olay da hem o zamanın moda dünyasında hem de günümüz için çok çok zor bir olay. Çünkü moda deyince insanın aklına çok çeşitli, çok değişken bir şey geliyor ama aslında öyle değil. Moda dünyası sektörler arasında en muhafazakar olanlardan biri. Çünkü işin ucunda insanların algıları var, alışkanlıkları var ve insanlara bir şeyler satmak istediğinizde artık daha önce şekillendirmiş olduğunuz zevklere hitap edecek şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu yüzden her zaman insanların geçtiğimiz 50-100 yılda veya binlerce yıl gözüne hoş gelen modellerle, mankenlerle ürünlerinizi sunmayı istiyorsunuz. Ve bu ortamda Jean Paul Gaultier dediğim üzere farklı ırklardan modelleri defilelere çıkarmak istiyor ve kendisinin üstündeki yöneticiler ve daha deyim yerindeyse büyük güçler ona bunun pek uygun kaçmayacağını söylüyor. Ama o kendi doğru bildiğini okuyor. Baskılara ve mukavemete rağmen doğru bildiğiniz şeyi yapmaya devam etmek Çok ciddi bir karakter göstergesi bana kalırsa. Bu şekilde bir portre çizebiliriz Jean Paul Gaultier hakkında. Kendisi bu tutumunu parfüm dünyasına giriş yaptıktan sonra da sürdürüyor. 90'lı yıllarda öncelikle Jean Paul Gaultier Classic isimli kadın parfümünü piyasaya sürüyor. Bu parfümün en göze batan ilk noktası tıpkı şu an önümde duran dış ambalaj gibi metal olması. O zamanlar ve günümüzde de çoğu lüks tüketim ürününün ambalajı karton olur, kadife kaplamalı olur, çok şık görünümlü olur. Kesinlikle metal bir aksam tercih edilmez. Ama böyle bir strateji güdülüyor o zamanlar ve ilk başta dediğim gibi dış ambalajda bile farklılığıyla ön plana çıkıyor ve klasik parfümünde o dış ambalajı çıkardığınızda yine içinde de bir kadın vücudu resmedilmiş. O vücudunda göğüs kısımlarında koni tasarımında bir sütyen var. Ve bu sütyen Jean Paul Gaultier'in daha öncesinde Madonna için tasarlamış olduğu sütyenin ta kendisi. Şimdi burada az önce bahsettiğim sanatçıların hiperrealist olması noktasına bir kez daha değinmek istiyorum. Öyle bir şey yapıyor ki bir kadın vücudu var. Üzerine bir aksesuar iliştiriyor. Ama o aksesuarın amacı bir kıyafet gibi müstehcen organı kapatmak değil. Aksine daha da bayığı, daha da köşeli, daha da arzu edilir göstermek. Böyle enteresan bir tasarım anlayışı var kendisinin. Kesinlikle yavaş, sakin, bizim kültürümüzde olduğu gibi sessiz ve mütevazı bir tarzı yok. Tam tersine kendini belli eden, ben buradayım diye bağıran, insan doğasının köşeli taraflarının hepsini gözler önüne seren özgün bir tarzı mevcut Jean Paul Gaultier'in. 94-95 yıllarına kadar kendisi sadece kadın parfümlerini piyasaya sürüyor ve artık bir erkek parfümünü de çıkarmanın uygun olacağı kanaatine varıyor. Bunun da en büyük sebeplerinden biri o zamanlar daha önceki videolardan da bahsettiğim üzere erkek parfümlerinin sürekli barbershop temalı olması. Böyle fougere yani narenciye, limon, akuatik yani sucul notalar bayağı erkek gibi ama hiçbir farklılıkları yok. Baharat kullanımı çok çok minimal. Burada Jean Paul Gaultier o ana kadar erkek kozmetiğine sıcak bakmamasının sebeplerini değiştirmek adına bir parfüm tasarlamak istiyor.
Bu da nasıl bir şey olacak? Bir yandan erkeksi, ferah, modern, temiz bir profili olacak bu parfümün. Ama bir yandan da sanki büyük annesinin mutfağına girdiğinde aldığı o keklerden, cookie'lerden gelen çekici vanilya kokusunu da hissedeceği sıcak ve insanı kendisine çeken bir parfüm tasarlamak istiyor. Tabii bu ürünü tasarlayacak kişi de ciddi bir önem arz ediyor. Çünkü sizin kafanızda bir şey var ama onu hayata geçirecek cesaretteki insanları da bulmanız lazım. Bu amaçla Jean Paul Gaultier kafasındaki planı parfümörlere sunuyor ve pek çok kalburüstü parfümör kendisine taslaklarını ve numuneleri yolluyorlar ama hiçbirini beğenmiyor. Bunun da sebebi bana kalırsa biraz o üst düzey parfümörlerin artık sistemin bir çarkına dönüşmüş olması. Yapacakları ürün kesinlikle satacak ama devrim niteliğinde bir ürün olmayacağı da garanti. Ama Jean Paul Gaultier'in vizyonu bundan çok daha farklı. Yepyeni vanilya içeren, diğer baharatları da bünyesinde tutan ama bir yandan da ferahlığı da olan bir şeyler düşünüyor. İşte burada henüz parfüm okulundan yeni mezun olmuş ve az önce bahsettiğim parfümörlerde olduğu gibi mesleki deformasyona uğramamış olan tutkulu bir parfümör bu işi yapmak için Jean Paul Gaultier tarafından görevlendiriyor. O da Francis Kurkdjian'dan başkası değil. Bugün kendi kozmetik markası olan niş ürünleriyle nam salmış bir şahsiyet kendisi. İşin enteresan yanı bu parfüm Francis Kurkdjian'ın ilk eseri. Az önce bahsettiğim gibi bir yandan vanilya sıcaklığı, bir yandan da Fougère erkek parfümlerindeki o ferahlığı barındıran bir ürün tahayyül ediliyor. Bundan sonrasında dış ambalaj ve flakona bakarak ayrıntıları sizlere aktarmaya devam edeceğim. Flakonu açalım. Açtığım gibi o Le Male DNA'sı kendisini bana hissettiriyor. Öncelikle hiç parfümü sıkmadan şunu peşinen belirteyim. Ayakları yere sağlam basan, kendisini hissettiren, asi, kuvvetli ve genç ruhu zaten herhangi bir JPG parfümünün ambalajını açtığınızda dahi hissediyorsunuz. Bu parfümün kuvvetli olmama ihtimali yok. Kendisini belli etmeme ihtimali yok. Bir kere bu yönden markanın değerleriyle çıkarttığı ürünlerin fevkalade şekilde uyuştuğunu söyleyebilirim. Kırmızı bir platform üzerine oturtulmuş durumda. Ve flakonda çizgili denizci tişörtü figürü net bir şekilde işlenmiş. Zaten bu parfümün tüm reklamlarında da yine çizgili, genç, Maskülen, hafif kaslı denizciler görürsünüz. Flakona biraz daha baktığımızda standart, <laughs> direkt maskülen bir erkek fiziği burada işlenmiş durumda. Arkasını çok göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Belki o kısmı biraz sensörlerim. O zaman parfümü sıkıp genel değerlendirmelerimi sizlere aktarayım. Parfüm ilk sıktığınızda aslında o zamanlarda her yerde alacağınız bir berber dükkanı kokusunu hissediyorsunuz. Ve bu da başrolde nane ve arka planda benim de çok sevdiğim kakule ve bergamotla sağlanmış. Kakule de zaten aslında nanenin baharat hali gibi diyebiliriz. Açılışıyla ilgili şunu da söyleyebilirim. Burnu biraz tırmalıyor. Tabii çok yakından kokladığım için de olabilir ama açılışı için ya bu acaba niş bir parfüm mü diyeceğiniz bir koku profili kesin surette yok. Ama zaten öyle bir amaç da güdülmemiş. Asıl amaç dediğim üzere kuvvetli, yayılan, kalıcı olan bir ürün tasarlamaktı. Arkadan narenciye notaları ve tarçın da hafif hafif alıyorum. Hatta bana kalırsa tarçın belki de arkadan o ufak tırmalamaları yapıyor. Bir saatin sonlarına doğru artık parfümün deyim yerindeyse açıldığı, patladığı, kendisini o içindeki cevheri gösterdiği yerler geliyor. Artık buralarda o vanilya, odunsu notalar, işte tonka fasulyesi ve sandal ağacı gibi bunlar kendisini en iyiye hissettirmeye başlıyor ve parfüme inanılmaz bir çekicilik katıyor. Gerçekten çekici diyebilirim. Normalde parfümleri çekici olarak nitelendirmek istemiyorum ama bunda öyle bir DNA var ki benim kalemim bir parfüm değil ama şu dış metal kabını çıkardığım anda çok güzel ya diyorum. Hani kendim kullanmasam bile inanılmaz hoşuma gidiyor gerçekten. Zaten günümüzde de bu Jagler gibi pek çok uygun fiyatlı ama başarılı deodorantın da bu DNA'yı kullanmasının sebebi bu. Gerçekten sıkıyorsunuz ve sizi kendisine çekiyor. Ama bir yandan da boğmuyor. Çünkü ferah. O aradaki ince çizgi müthiş bir şekilde sağlanmış. Ve işin iyi yanı bahsettiğim oryantal notalar ön plana çıkarken dahi bu parfüm o naneli ferahlığını tam olarak kaybetmiyor. Her zaman o ilk DNA az ya da çok belirgin bir şekilde kendisini hissettiriyor. Ve bu parfüm hakkında şunu söyleyebilirim. Şimdi koku değerlendirmemi bitirdim. Kalıcılık noktasına gelirsek 7-8 saatlik bir kalıcılığı var. Bunun da ilk 2-2,5 saati Oldukça saldırgan. Odaya girdiğinizde kendisini kesinlikle hissettirecektir. Hatta kapalı alanlarda 3-4 fıstan fazla sıkmanızı şahsen önermiyorum. Zaten bu markayı bilenler bilir. Herhangi ürününü aldığınızda onun kendisini belli edeceğinden kesin surette emin olabilirsiniz. Mevsim olarak bana kalırsa çok sıcak yaz günleri dışında her mevsimde kullanılabilir. Öyle güzel bir yönü de var ki başarısının arkasındaki en önemli etmenlerden biri de bu. Ama <laughs> işin en can alıcı noktasına şimdi geleceğim. Biraz da şahsi bir <laughs> anlatacağım aslında. Bu parfümün siyah olan versiyonu işte Le Male Le Parfum. Bundan bende vardı ve insanlara dekant olarak da satıyordum. Bundan sanırım 6 yıl önce falan. Ve o parfümü o zamanlar bir ara üzerime sıkmıştım. <laughs> Daha sonra dedem bu parfümün kokusunu almıştı ve çok hoşuna gittiğini söylemişti. Kendisi de o zamanlar sanıyorum 81 yaşında 60 yıllık çok oturaklı bir esnaf. Yani bunu kafanızda <laughs> bir hayal etmenizi istiyorum. Tamam dedi, sen bana o parfümü sat dedi, ben onu alacağım dedi. Ben de tamam dedim. Sonra çıkardım flakonu. Tabii flakonu görünce sen onu başka bir şişeye doldur dedi. Yani zamansız bir parfüm. Mevsimlerin çoğunda kullanılabiliyor. Her ortamda kullanılabiliyor ve bunun dışında her yaştan insan da kokusunu beğeniyor. Yani ben şok olmuştum açıkçası. Hiç beklemiyordum bu tarz bir şey. Bu parfümü kullanan 12 yaşında gençler de var tanıdığım. İşte <laughs> 80'e 90'a kadar gidiyor. Gerçekten her yönden hani versatilliğin vücut bulmuş hali diyebilirim. Fiyat performans olarak da şu an Türkiye'deki meblağları bilmesem bile Almanya'da inanılmaz uygundu. Türkiye'de de sanıyorum uygun fiyatlara bulunabilir. Çoğu genç arkadaşımız bana soruyor işte yani şu klonu mu alalım, bunu mu alalım? Ya tabii ki hepsini alabilirsiniz. Ama önümüzde böyle bir başyapıt varken bana kalırsa bunu denemeden geçmek olmaz. Daha sonra çıkan Ultra Male ve diğer varyasyonlarını da kesinlikle denemenizi öneririm. Videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ufak bir duyuru yapacağım. Bu parfüm için çekiliş yapacak mıyım henüz belli değil. Onu videonun altında yorumlarda başa tutturmak suretiyle kendi yorumumu belirtirim. Şu an henüz belli değil. Ve bundan sonraki çekilişlerle ilgili bir duyuru yapacağım. Çekilişleri normalde kazananlara alıcı ödemeli olarak yolluyorum. Fakat bu durumda onlara 200 küsur lira bir maddi külfet doğuyor.
Bu durumu da çok değer verdiğim bir arkadaşım bana şu şekilde belirtti. Ya sen insanlara çekiliş yapıyorsun ama insanlar bu çekilişi kazandıklarında yine bir meblağ ödemek durumunda kalıyorlar. Bu birazcık çekilişin doğasına aykırı dedi. Aslında bir nevi indirimli ürün almış gibi oluyorlar dedi ki haklı da kendisi. Bu yüzden ben de şöyle bir düşünceye girdim. Bundan sonraki parfüm çekilişlerinde bir kişiye 5 mililitre dekant yollayacağım ve bunun ücretini ben ödeyeceğim. O kişiye ekstra bir yük olmaması adına. Niye öncekiler gibi 3 kişiye yollamıyorum? Çünkü bu durumda bana çok ciddi bir masraf çıkmış olacak. Ama eğer ki o bir kişi, o bir tane asil üyemiz var. 3 tane de yedek üyemiz. O bir kişi derse ki ya gerek yok, siz alıcı ödemeli yollayın, ben ödeyebilirim ücretini, sıkıntı yok derse, o zaman ben ikinci kişiye, yani birinci yedeğe de 5 mililitre parfüm yollayacağım. Bu sefer ikinci kişinin kargo ücretini ben ödeyeceğim. Eğer ki o da ücreti ödemeyi isterse, tabii bu tamamen sizin inisiyatifinize bakıyor aslında. Sizin yardımlaşmanıza bakıyor kendi aranızdaki. Üçüncü kişiye ta ki dördüncü kişiye kadar. Eğer ki ilk 3 kişi kargo ücretini öderse ard arda sıralı bir şekilde, ben toplamda 4 kişiye bu parfümden veya diğer parfümlerden 5 mililitre yollayacağım. Ve tabii ki en son kişinin kargo ücretini ben ödemiş olacağım. Bu şekilde bir sistem düşündüm. Bunun hakkındaki görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeniz beni çok mutlu eder. Mantıklı mı yoksa makul olmayan kısımları var mı veya daha geliştirilebilir mi? Ne tarz bir şey yapılabilir? Bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyor ve başka videolarda görüşmeyi iple çekiyorum. Kendinize iyi bakın.